Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koronavirüs ne zaman biter ve nasıl biter? Bugün sizlerle bunları tartışacağız. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza ve konuşmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ee, biliyorsunuz ki ülkemizde koronavirüs salgını var. Ee, ay hatta pardon ülkemizde de var, tüm dünyada da var, değil mi? Şimdi bu virüs tüm dünyayı esir altına aldı. İngiltere'si olsun, Fransa'sı olsun, e, tüm her ülke bu virüsten etkileniyor her gün. Benim aklıma dün böyle düşünürken bir fikir geldi. Tüm dünya bakın, tüm dünya, sadece Türkiye değil, tüm dünya böyle aynı anda bir ay otuz gün kısıtlamaya geçerse, tam kapanma, tüm dünya bakın. Sadece böyle marketler, e, bakkallar açık olacak. Bir de böyle acil e, servisler, hani böyle hastane. Yani sadece bunlar açık olacak. Yani tüm dünyada bu tam kapanma olursa otuz gün çok değil, sadece otuz gün ya koronavirüs kalmaz. Tüm dünyada da kalmaz. Yani buradan sesleniyorum. Yani bu video kaç kişi tarafından tıklanılır? Ya tıklanılır mı? üç yüzde kalır mı? dört yüzde kalır mı? Ben bunu sizlere bırakıyorum. Ya bu videoyu paylaşabildiğiniz kadar kişiye pay paylaşın. Ya bıktık artık biz de. Biz de bu virüsten kurtulup eski halimize dönelim. Bu bir konuşma videosuydu. Bu gerçek, yani bu, bu bunu bir konuşma videosu olarak paylaşıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya bu videoya olabildiğince like atmaya çalışın. Çünkü bu video hani öyle çok tıklansın ki eskilere ulaşsın. Hoşça kalın. Bay bay.